Kabul eylesin. Amin. Gerek burada gerek yurt dışında kesilen kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Allah'a ulaşacak olan sadece bizim ihlasımızdır, bizim samimiyetimizdir. Ayet-i kerimede Mevla öyle buyuruyor Hac suresinde. Dolayısıyla o kesilen kurban ne kadar büyük olursa olsun, sayısı ne kadar fazla olursa olsun, zerresi Allah'a ulaşmaz. Kanından, etinden, derisinden, kemiğinden faydalanabilecek, menfaatlenebilecek dünyalık ne varsa zerresi Allah'a ulaşmaz. Allah diyor ki bana sizin samimiyetiniz ulaşır diyor. Kim ne niyetle kestiyse Allah onu kabul ediyor. Niyetine göre kabul ediyor. Kimisi vardır çok büyük bir boğa kesmiştir. Tek başına gücü vardır, imkanı vardır ama desinler diye kesmiştir. Ya da et yemek niyetiyle kesmiştir. Allah onu kabul etmez. Öbürünün gücü nispetince küçük bir kesmiştir. Ne bileyim yurt dışında kesmiştir. Olmuştur ama samimiyeti vardır. Allah onu kabul eder. Anlaşıldı mesele? Ha. O yüzden ihlas her ibadette olduğu gibi kurban ibadetinde de çok önemli bir yer teşkil eder arkadaşlar. Samimiyet. Allah için olması, Allah için kesilmesi. Zaten daha evvelki kurban öncesi sohbetimizde biraz kurbanla ilgili fıkıh dersi yapmıştık hatırlarsanız. Kurban kesenlerin, o ortakların hissedarları mesela en fazla 7 olabiliyor ya. 7 kişinin içinde sadece bir tanesinin niyeti <clears throat> et yemek olsa, sırf et yemek olsa, sırf et yemek, ibadet değil de Allah'a yaklaşmak değil, kurban kesmek değil, sadece et yemek. Hani kurban bayramında hem ucuza gelir hem de taze et yeriz niyetiyle bir hissedar ortak olsa diğer ortakların da kurbanın çöp olur. Hiçbiri kabul olmaz. O yüzden hissedarları da iyi seçmek lazım kurbanda. Önüne gelenle de ortak olunmaz yani. Tamam mı? Tabii ki et yiyeceksin. Kestiğin kurbanın etinden yemek sünnettir zaten. Tabii ki yiyeceksin, tabii ki ziyafet yapacaksın, tabii ki dağıtacaksın. O ayrı mesele ama asıl niyet ne olacak? Allah için. Allah emrettiği için, bana vacip olduğu için. İmkanı olduğu halde kurban bayramı günü kurban kesmeyen kişi bizim namazgahımıza, bizim mescidimize yaklaşmasın diyen o Resulullah'ın yüzüne yarın nasıl bakarım? Bundan dolayı kesiyorum demek var, bir böyle kesmek var. Bir de sırf et yemek için kesmek var. İşte o sakat. Hayır. Yani adama derler, ulan arkadaş sen ne halin varsa gör, bana ne, senin niyetin oysa zaten kabul olmaz. O ay tamam ama diğer ortakları da gidiyor işte. Böyle de bir sıkıntı var. Şimdi senin yaptığın, kendine yaptığın kötülük kendine, bana ne? Ama kurban ibadetinde o niyetin bozukluğu bütün hissedarların kurbanını ne yapıyor? Maalesef iptal ediyor.
O yüzden dikkat etmek lazım arkadaşlar. Ama hocam şimdi biz filanca yere gittik, hisseye girdik. Filanca yurdun şeyine, işte şu yurt, şu vakıf, şu kurs girdik. Ben tanımıyorum ki hissedarları. Allah kabul etsin. Girdik, hiçbirini de tanımıyorum yani. Doğru mu? Genelde öyle oluyor değil mi? Allah kabul etsin. Ne diyelim şimdi? Yani yapacak bir şey yok. En güzeli nedir? Kendi bildiğin insanlarla, tanıdığın, bildiğin, mümkün mertebe 5 vakit namazını kılan, büyük günahlardan da sakınan bir Müslümanı kendine hissedar yapmak. Kendine onu ortak yapmak. Anlaşıldı mı? Bugün fıkıh yapacağız inşallah. Fıkıh.